Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kafes düzeni ile alakalı bir video hazırladım. Normal zamanlarda kafes düzeni çok önemli olmasa da üretim sezonunda kafes düzeni çok önemli. Çünkü kafese ekstra birkaç malzeme daha takıyoruz. Kafeste bir karmaşa oluyor, bir daralma oluyor. O yüzden ben kendi kafes düzenimi sizinle bugün paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi benim kullandığım kafes genişlik 50 santim olan bir kafes. Bunların 60'lığı var, 45'liği var, 40'lığı var, 70'liği var. Bunları siz tabii ki kendi kafesinize göre uyarlayabilirsiniz. Benim 50 santimlik kafesimde yapmış olduğum düzeni ben size paylaşacağım. Eğer kafesim 60'lık olsaydı benim için çok daha avantajlı olacaktı. Fakat 50'lik kafesim. Ben de ona göre bir düzen oturttum. Bu düzeni size de paylaşacağım. İlk olarak yuvalıktan bahsetmek istiyorum. Ben yuvalığı genelde kafesin üst kısımlarına takarım. Çünkü zaten alt tarafta mamalıktı, tünekti, suluktu. Zaten bir sürü malzeme var. Zaten aşağısı çok dar. Ekstra bir de yavrular yuvadan atladığında daha da kalabalık oluyor. O yüzden ben yuvalığı en üstte asmayı uygun görüyorum. Onu bir asayım ilk önce. Ben yuvalığı bu şekilde asıyorum arkadaşlar. Bana en uygun olan yer şu anda böyle. Bir de buraya asmamın avantajı benim sol üstte bir kapım var. O kapıdan da rahatlıkla istediğim zaman yuvayı çıkarabiliyorum. İstediğim zaman alabiliyorum. Tam birebir girip çıkmıyor yuvalık ama hafif çapraz çevirdiğimde çok rahat bir şekilde çıkıyor. İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. O yüzden ben burayı takmayı tercih ediyorum. İkinci olarak da yuvalık ipi, pamuk, artık ne takıyorsunuz bilmiyorum. Ben keten çuvalı kendim ayıtladım. Hazır bu ip sepetleri oluyor. Bu ip sepetlerinin de boşlarını aldım. Kendim içini doldurdum. O şekilde kullanıyorum. Bunu da mümkün mertebe yuvalığın en yakın olan kısmına takıyorum. Onu da buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Onu da bu şekilde yerleştiriyorum. Hem yuvalığa daha yakın oluyor. Hem zaten yuva yapma aşamasında genelde ipleri alıp ilk önce yerlere atıyorlar. Daha sonra yerden toplayıp yuvayı yapmaya çalışıyorlar. Ama ben yuvalığın üstüne taktığımda bunun bazen bazı takımlarda değiştiğini gördüm. Direkt oradan alıp yuvayı ören takımları gördüm. O takım da zaten şu anda hazır, hemen yuvaya, ipe yaklaştılar yuva yapmak için. Şu anda ipini de takmış bulundum arkadaşlar. Onun haricinde mamalık nereye koymalıyız? Ben mamalığı genelde onu da üst kısımlara doğru takıyorum. Onu da sizinle paylaşayım.
Arkadaşlar ben yuvarlak mamalık kullanıyorum. Orta boy yuvarlak mamalıklar var. Ben onlardan kullanıyorum. Bu şekilde. Onu da takayım. Mamalığı da buraya takıyorum arkadaşlar. Yemlik olarak 3 tane yemlik kullanıyorum. 4. yemliği kullanmıyorum. Sebebi suluğun genelde yani suluğun hemen altında olan yemlik sulukta banyo yaptıkları zaman veya su içtikleri zaman alttaki yemliğe su kaçırabiliyorlar. İçindeki yem de ıslanıyor doğal olarak. Islandığından dolayı da ben altına yemlik takmayı tercih etmiyorum. Ayrıca bu mamalık yerine mamalığı yemlikte kullananlar var. Yani mamayı yemliğin bir tanesini boş bırakıp mamayı yemliğe koyuyorlar. Ben o şekilde tercih etmiyorum. Çünkü yemlikler zaten çok adi. Çok ucuz bir malzemeden yapılıyor. Mamalık gibi bir malzemeden yapılmadığı için mamayı koyduğunuzda zaten siz de fark edeceksiniz. 15-20 gün, bir ay sonra yıkasanız bile sararmaya başlıyor artık yemlikler. O yüzden ben yemliğe koymayı tercih etmiyorum ama siz kafesiniz bundan da küçükse 40 santimlik, 45 santimlik bir kafesiniz varsa siz yemliğe koyabilirsiniz. O şekilde bir yer avantajı sağlayabilirsiniz kendinize. Onun haricinde buraya aslında kalamar kemiği de koyulması gerekiyor. Ben bazılarına takıyorum, bazılarına takmıyorum. Aslında genel olarak takmıyorum ama taktığımda oluyor. Kalamar kemiğini de hemen bu mamalığın altına takıyorum ben normalde. Ama şu aralar kendim kalamar kemiğini direkt mamaya ilave ediyorum. O şekilde veriyorum. Hem o kalabalıktan da kurtulmuş oluyorum. Bazı takımların kalamar kemikleri bitmediği için alıştılar onlar. O yüzden onları takılı olanları çıkarmıyorum ama bittikçe artık kalamar kemiği tutucu da kullanmıyorum. Bu şekilde bir yer avantajı sağlamış oluyorum. Onun haricinde tünek düzeni de arkadaşlar yuvalığı taktıktan sonra bu tünekleri tekrar ayarlayacağım tabii ki. Bunu da yani mümkün mertebe bu şekilde yuvalığa yakın bir yere takarsanız şöyle veya bir altına veya şuralara bir yere takarsanız daha iyi olur. Yavrular büyüdüğü zaman, yuvadan atlamaya yakın oldukları zaman tüneye çıkacak cesaret buluyorlar. Daha çabuk toparlıyorlar, daha çabuk kafese iniyorlar. O şekilde ben daha iyi olduğunu gördüm ve o şekilde kullanıyorum. Bir tünek aşağıda, bir tünek yuvalığa yakın şekilde de kullanabilirsiniz. Sebze tutucuyu da bu şekilde kullanıyorum işte. Haftada bir gün veya birkaç gün, 3 gün, 4 gün duruma göre de sebze tutucuya çeşitli sebzeler koyuyorum.
Bunun haricinde benim koyduğum kafese ekstradan herhangi bir şey yok. Siz kendi kafesinizin ölçülerine göre bunu değerlendirebilirsiniz. Ona göre bir düzen oturtabilirsiniz. Benim düzenim bu şekilde. Ben bunu size paylaşmak istedim. Eğer kafesiniz 50'likse ve bu düzen hoşunuza gittiyse bu şekilde siz de kendi kafesinizi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi öğretimler.